Bunlar da sözde ama bizim fasulyelerden iyi.
Yapıncak yaprağımız Trakya'ya özel bir e, yapraktır. İnce ol, yapısının ince olması, damarlarının e, hissedilir olmaması, tüylülüğünün çok az olması, e, dilimliliğinin az olması yapıncak yaprağını e, iyi bir e, sarmalık yaprak haline getirmektedir. E, ince olması e, yerken e, ağızdaki lezzetinin de iyi olmasını sağlamaktadır. Trakya yöresinde özellikle kınalı yapıncak dediğimiz çeşitten salamuralık yaprak e, olarak üretimi daha fazladır. Bu kınalı yapıncakta da arka tarafındaki yaprağın e, damarlarında bir antosiyanin birikmesi olup e, kırmızılaşma olmaktadır. Bu da salamura suyuna kırmızı su, e, kırmızı rengini vermektedir. E, onun e, yaprağının daha lezzetli olduğunu e, yerel halk öyle kabul etmektedir. Özellikle sar, e, sarmada o yaprak çeşidi kullanılmaktadır. E, her iki türlü de oluyor. Hem yaş yaprak e, satışı oluyor hem de salamura e, yaprak satışı oluyor. Genelde e, kadınlar yaş yaprak alıp kendileri evde salamura yapmayı veya farklı depolama şeyleri yapanlar var. Mesela buzdolabına koyanlar var, pet şişeye koyanlar var. Farklı farklı depolama kendilerince geliştirmiş olan kişiler var. Ama esas olarak salamuradır orijinali. yüzde on tuz ve yüzde bir de limon tuzu dediğimiz salamuradan oluşmaktadır. Biz de genelde öyle yapıyoruz. Geçen sene altı yedi lira civarında üzüm satılırken otuz liraya kilosunu yaprak satılıyordu. Bu da çiftçimiz açısından güzel bir geçim kaynağı.
Da sabahleyin başlıyoruz sekizde. İşte beş on kasa, yirmi kasa. Akşama kadar toplarsak otuz falan topluyoruz. Ee, sonra onları yıkıyoruz, bırakıyoruz kurulamaya. Sonra suyunu hazırlıyoruz. Tuzlu, limonlu suyunu, limon tozu suyunu hazırlıyoruz. Yıkadıktan sonra bidonlara bastırıyoruz. Sonra suyunu ekliyoruz.